Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün insanlardan eşya istemek yapıyoruz. Part 4 müdür, 5 müdür, umurumda değil.
Arkadaşlar tam zamanında yapıyoruz. Akşam saatinde yapıyoruz. Ve insanlar geçiyor. O kadar güzel yapacağız ki.
Şimdi başlıyoruz. Ben de başlıyorum. Gelin.
Eko! Eko! Ekrem!
Abi.
Hoca vitamin yok kardeşim.
Hoş geldiniz. Maraş dondurma, su içecekleri.
Arkadaşlar bu arada bileklerim
Çok ağrıyor. Geçmiş olsun için abone olun.
Ben de sakatlandım bu arada arkadaşlar. Şimdi kramponun ayağıma bastılar.
Arkadaşlar videoyu izleyince görürsünüz. Ölüyorsun böyle oldu. Abi. Bir de çekiyoruz bakalım. Ama acil.
Ama pamuk şeker verebiliriz.
Yok. Teşekkür ederim. Pamuk köpekçi çek köpekçi. Yani bak elin gözükmüyor değil mi? Evet. Neyse arkadaşlar ben hep çektim değil mi?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ateş bence bu taraf daha ölmek daha.
Arkadaşlar ilk bir buraya gidelim. Demir var. Hadi ya.
Burada çok ümitli bir şeyler yok. Bak tam orada duralım ben.
Bak burada bir sürü geliyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyecek misin? Ateş bak tam insanların geçiş noktası tam bitizin önleri böyle.
Geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar oraya kadar kameramanlığı ben yapayım.
Emir elin gözükmesin karşı. 50 yıl sonra görüşürüz karşı. Arkadaşlar yeni rap şarkısı Emir'le birebir yapacağız. Demir yok ama kameramanımız Demir yok ama sadece Emir'le ikimiz birebir rap şarkı ne zaman gelir? Demir sen arkada dur. Biz Emir'le ikimiz rap şarkı yapınca güzel olacak.
Caddede de sanayi vardı.
Biz video çekiyoruz ya. Şey eder misin?
Ne hediye edeyim?
Bilmem.
Çek.
YouTube videosu insanlardan eşya isteme park falan.
Eşya nasıl bir eşya mesela?
Yok, istediğiniz bir şey değil.
Ben anladım. Çantamda da ne var? Mendilimi hediye etsem?
Olur. Olur.
Olur mu? Başka neyimi hediye edebilirim? Hiçbir şeyim yok.
Olur Demir şuraya. Olur, teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok şekersin sen. Saçının tarzını severim.
Ateş.
Bak ya.
Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar benim artık güzelce kullanırız. Oni baby. Emir'cim bunu sen tut. Gel.
Arkadaşlar yaptığımız her şeyi burada tutuyoruz.
Dur Uni baby.
Ben
Emir reklam yapıyor.
Arkadaşlar reklam sponsorunu yapıyoruz. Uni baby. Çek. Çek çek.
Tamam neyse. Bana çek beni. Video çekiyorum, bana bir şey hediye.
Ne kadar tatlı bir çocuksun.
Video çekiyorum, bana bir şey hediye.
Ne hediye edeyim ki oğlum üzerinde işte al telefonu.
Dı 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 dı. <coughs> Telefon.
Aç.
Yanlış şifre çıkarsa. Biliyorum ben açmayı, boş ver.
Aç.
Nasıl açılıyor? Heh. Aa, açtım. Arkadaşlar açtım. Beleş telefon.
Hadi şimdi satmaya gidelim.
Satmayacağım ya. Uzatamıyorum. Arkadaşlar aldıklarımı şu an gösteriyorum.
Arkadaşlar telefon şaka tabii ki. Abiye geri teslim ediyoruz şimdi.
Vereceğim. O tane şakasını isterim ben. Telefonunu geri alabilirsin. Yok, bitti. Video bitirmedi.
Abi suratınızı gösterin.
Çek benimle ateşi.
Gerçek verdin.
Sana sesleniyor.
Oğlum boş mendili mi vermişler, iyi dolu.
Boş. İyi dolu. Abla biz video çekiyoruz.
Çek çek.
Video çekiyoruz ya, kamera orada. Acele olmasa, arkadaşlar acele olmasa dolu eşya olur. Telefon olur.
Ablayı sevdin mi? Abla güzel abla.
Ya abi git ya.
Hayır, sempatisi güzel mi yani?
Dur. Yani.
İletişimi güzel mi abla?
Güzel güzel.
Hani her zaman onu soruyoruz. Abla güzel mi yani? İletişimi güzel mi?
Aa buldum buldum. Boy pardon. Güzel güzel.
Abi bir de çekelim. Ya ama bir de çek. Demir çekil, Demir çekil.
Çocuklar yavaş.
Arkadaşlar bugün de kaza oluyordu.
Yavaş.
Demir hatta ve 10-15 dakika belki geçmiştir. Belki daha az süre olmuştur.
Ne yapayım diyeceksin.
No.
Arkadaşlar böyle size futbol videoları da gelecek, merak etmeyin.
Rap şarkısı güzel, beni tutar. Bakayım Emir'i güzel çekecek misin? Evet. Kameramız güzel. Çok iyi. Ama
Şimdi arkadaşlar terse dönüyoruz.
Ateş, dilediğin bir şey varsa söyle kamerana.
Ateş bak ben sana hangi insanlara sorabilirim.
100 bin abone.
Şuradan geliyorlar Ateş bak. Çok güzel.
1000 abone, 1000.
Ateş koş Ateş.
Hatta 100 abone.
Ateş bak şuradan geliyorlar. Ateş gel hızlı yürü, arkasından hızlı yürü.
Koş koş. Ben yavaş yürüyeceğim. Kamera düşme. Abi. Video çekiyorum. Evet arkadaşlar siz de. Abi, Demir sen bekle. Arkadaşlar siz bekleyin bir biraz daha.
Ne güzel eğleniyorlar ya.
Arkadaşlar koşun koşun.
Ateş bekle. Anneye
Videoyu dondurabiliriz. Öyle değil.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar devam. O pamuk şeker.
Pamuk şekeri alıyoruz arkadaşlar. Karar verdik.
Teklifini kabul etmiyorum. Arkadaşlar için alıyorum. Bedava değil mi? Hediye ediyoruz. Ha?
Hediye ediyorum.
Güzel.
Teşekkürler abi.
Ha. Açıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu birazcık durduralım, açalım, geliyoruz.
Hayır. Arkadaşlar ben hemen açarım ya. Sıkıntı değil.
Evet arkadaşlar pamuk şekerimizi yedik. Şimdi elimizi yıkıyoruz. Sıra sıra.
Arkadaşlar elimi kurayım sonra alacağım kamerayı.
Al kanka sen kamerayı.
<coughs> Elim ıslak.
Tut bir.
<coughs> Demir Toş. <coughs> Roblox'tan bana arkadaşlık isteyen... Neyse arkadaşlar onu sonra hallederiz. Ve
Arkadaşlar biz elimizi kurulayana kadar Ateş kamera olacak. Kameraman.
Zaten kameraman olacağım. <coughs> Woohoo! Bu video bir hafta içinde 20'den fazla izlenmezse Bir ay boyunca video atmıyorum. <coughs> Beni çek beni. Sen niye çekeyim be? Ha, bitti. Emir elin kurumuş. Haydi başlıyoruz.
Şudur ya.
Al Emir. Emir al. Emir al.
Hadi devam.
Al.
Videoyu çekiyor muyuz arkadaşlar?
Evet.
Tabii ki de çekiyoruz.
Arkadaşlar beni buradan bir
Arkadaş sizce bu poz nasıl? Kendi içinizde puanlandırın. 10 üzerinden kaç? Bakın arkadaşlar şöyle biraz daha yüzlü çekelim. Hadi gelin arkadaşlar.
Arkadaşlar bana bakın bak. Demir çekil. Çekil lan.
Şimdi Ateş'in soracak kişi tam şurada geliyor.
Abi bana çek. Bir beni çek. Emir çekil. Neymar Junior Barcelona eski post. Haydi devam.
Hadi şimdi gel. Bak şurada birileri geliyor. Onlara sorabilirsin. Kardeşim kameramanı alabilirsin tabii ki.
Çekiyor. Bir şeye basma.
Hadi devam kardeşim.
Hazır mısınız? Bas gaza bas bas işte bas. Abi video çekiyoruz da. Bize bir şey der misin?
Ne söyleyeyim? İyi tatiller.
Ya bir şey
İyi tatiller diyorum.
Hediye.
Yüzüne göster bir.
Arkadaşlar iyi tatiller diyor ki değil mi?
Ateşin yanına bekleyeceğim ben.
İyi tatiller diyor. Bu hediye mi abi? Ercan abi. Ercan abi. Akşam akım çekiyorum. Bize bir şey hediye der misin?
Yok. Hediye yok. Geceleri yok.
Balon var mı?
Balon yok.
Aga be. Haydi devam. Arkadaşlar boş ver. Ben bir
Yu yu.
ara sabah gelirim.
Tamam da bir şey söyleyeceğim.
Dur. Arkadaşlar eğer şimdi Emir'in verdiği challenge yapamazsam bak size challenge vermeyeceğim. Siz bana bir challenge vereceksiniz. Kameramanı ben alacağım. O challenge yapamazsam 30 tane tıraş. <coughs> Ne challenge?
Bir yapsana, bir daha yapsana o hareketi.
Emir versin. Ay yapmayacağım.
Koşu yarışında beni geç.
Ha.
Ve benden daha önde başlayacaksın.
Arkadaşlar Emir'i geçmem çok zor. Kamerayı ben alacağım.
Şimdi Demir sen kamerayla mı koşacaksın?
Tabii ki.
Gel kardeşim. Demir sen Bitez'in oraya geç. Bitez'in sonuna geç. Şu waffle şeyinin hizasına gel. Biz geliyoruz Demir. Demir.
Demir 3 kere yukarı zıpladığında başlıyoruz.
Bekle.
Hatta biz 1 2 3 diye sayacağız. Koş Demir, var oraya.
Arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi çok şey yapmayacağım.
Sence sen ne kadar önden başla bende?
Sen o dondurmaya git, ben buradan başlayayım. <coughs> Bekle.
Ben buradan başlayayım.
Tamam arkadaşlar Emir. Tamam. 3, 2, 1. Arkadaşlar Emir'i geçmem lazım. 30 twerk çok kötü. Emir yanımda. Hayır. Hayır.
Ve kazanan açıklayını yapıyorum.
<coughs>
Gelin.
Arkadaşlar.
Gelin. Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz futbolcu kim? Yazın.
Arkadaşlar twerk. 30 tane bak düzgün çekmezsiniz. Fena. Bak kameraya bak.
Ay twerk olmasın kanka. Benim cezam ne biliyor musun?
Ya elini gösterme şu kameraya.
Sana şaplak atacağım.
Hayır ben twerk çekeyim daha iyi.
Vurdum. Şaplak attım arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar 30 tane twerk geliyor. Kameraya bak.
Devam ediyoruz arkadaşlar şimdi.
Ay ben.
Şimdi Demir kameraman olacak.
Arkadaşlar tabii ben bugün hep böyle yapmayacaktım. Benim kamerayı verin. Arkadaşlar ben bugün tabii ki bu seriyi değişik yapacaktım. Bunlar eğlensin diye bu seriyi yaptım. Yani biraz da ben.
Artık üçümüz birden istiyoruz.
Şimdi. <coughs> Hayır.
Üçümüz birden yan yana duracağız.
Bu videonun bu serisi şu anlık bitti. Artık daha iyisi futbol oynamak şu an isteyenler, kameraman olmak isteyenler. Kameramanımız Demir olacak.
Artık arkadaşlar.
Hayır artık değil. Maçta kameramanım.
Demir olacak.
Arkadaşlar ben de şu an.
Demir. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar mesela videoya katılmak ister misiniz?
Yok. Katılmak istemiyorum.
Emin misiniz arkadaşlar?
Evet.
Size tanışmış oluruz. Hı? Çekelim olsun. Ha, tamam.
Çekmeyelim, çekmeyelim.
Tamam hadi görüşürüz.
Demir
Tut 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 düzgün tut. Düzgün tut.
Demir tut. Kaç. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Hayır. Bana ne? Daha. Ha doğru. Arkadaşlar bir 10-15 dakikada 15 dakikada oynayacağız.
Bugünlük sonra
Sonra bu video hemen bittikten sonra futbol.
bol oynayacağız.
15 dakika sonra video bitiyor.
Şu ortalık biraz daha sakinleşsin arkadaşlar.
Ve arkadaşlar futbolda yarım saat oynayacaklar.
Futbol oynayacağız. Ya.
Ne alaka belki 5 saat.
Evet arkadaşlar. 15-20 dakika oynayacağız.
Ne alaka? Başkası oynayacak, birisi oynayacak.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup
15 dakikaya video bitiyor Emir ya.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
15 dakikaya video bitecek.
Böyle serilerin devamını istiyorsunuz, abone olun ve like atın.
Videoyu bitirmeyeceğiz. Bir dakika. Arkadaşlar bekleyin. Şimdi ben özel bir şey yapacağım.
Durun. Durun. Hadi.
Arkadaşlar bu videonun devamı, bu böyle serilerin de videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Demir öncek bir şey yapacağım. Bak düzgün çek. Küserim. Arkadaşlar şimdi hedefimiz 100 abone. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar şimdi hedefimiz 100 abone, böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve benim sesim. Hiç kimse, herkes sussun. Bye bye. Bye bye. Arkadaşlar geliyor. O şakaydı. Şimdi ben yapacağım. Hem de böyle. Ve arkadaşlar görüşürüz ve bye bye.
Arkadaşlar.